Rabbimiz Tebareke ve Teala fazl-ı keremiyle bizlere lütfeyledi, kerem eyledi. Dostlarından haberdar eyledi, yolundan haberdar eyledi. Bizden nice akıllılarına nasip etmedi. Zenginlerine nasip etmedi. Bizim gibi gariplere, cahillere, müflislere bu yolu nasip etti. Bu bizim iyiliğimizden değildir. Rabbimizin lütfundandır. Allah Teala Hazretleri edepsizlik edip de mahrum olmaktan muhafaza eylesin. Amin. Edebe riayet şartıyla büyüklerimiz bizlere bu yolları öğrettiler. Onlar yapacaklarını yaptılar. Kalan yük bize kaldı. Onun için bundan sonrasını dikkatli hareket etmek, titiz olmak, ihtiyatlı davranmak, hep adama pay vermezler. Bir pay verirler, iki pay verirler. Ondan sonra çok edebe riayetsizlik olursa bu yollarda ulemanın, evliyanın haklarına riayetsizlik olursa Mevla Teala nimetini alabilir. Allah muhafaza etsin. İnanan adam inanmayana dönebilir. Namaz kılan namazı bırakabilir. Zikreden zikri bırakabilir. Sohbete gelen sohbeti bırakabilir. Bu ona Allah-u Teala'nın gazabının eseri olur. Kızdığının belirtisi olur. Razı olduklarıyla beraber olursak, razı olduğunun alameti olur. Rabbim iki cihanda razı olduklarıyla buluştursun, tanıştırsın, konuştursun, görüştürsün. Allah Teala razı olmadığı insanlardan cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Onun için ez hudâ cûyîm tevfîkî edeb bi edeb mahrum keşt ez lütfi Rabb. Efendi Hazretlerimiz okurdu. Hudadan yani Allah-u Teala'dan devamlı edebe muvaffakiyet isterim. Ya Rabbi sana karşı edebe bizi muvaffak eyle. Habibin sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı edebe bizi muvaffak eyle. Ondan sonra alimlerimize, velilerimize, şeyhlerimize, mürşitlerimize, bizde hakkı olanlara karşı gereken edebi takınmayı bize nasip eyle. Amin ya Rabbi. Fazl-ı kereminle bizi bu işte titiz eyle ya Rabbi. Amin, amin. Tabi ortalık yani zaman bozuldukça bozuluyor. Seviye düştükçe düşüyor.
Ne eski müritlik kalıyor, ne eski talebelik kalıyor, ne eski cemaatlik kalıyor. Ee, ama Efendi Hazretlerimiz öyle der. Malzeme bu, bununla ev yapacağız. Yani malzeme kaliteli olsa kaliteli ev çıkar, bina çıkar. Malzeme düşük ise ona göre. Şimdi ama bu malzeme iyi değil deyip de bırakamayız buyurmak istiyor yani. Malzeme bu, bununla ev yapacağız. Yani biz de olanla bir şeyler yapmaya çalışacağız. Olan kadarıyla, elimizde olan malzeme kadarıyla vakit, fırsat, imkan. Çünkü imkanlarımız hakikaten kısıtlandı ve sınırlı yani. Her bakımdan, maddi ve manevi açıdan. Batıl ehli cirit atıyor, hak ehli hafi gizli kalıyor. E, gereken değeri göremiyor. Yine beni çok tanıyan var mesela. Esas e, bizden bin kat kıymetli alimler, veliler, salih insanlar, ben neyim ama onların çoğundan istifade edilemiyor maalesef. Edilemiyor ama bu da bir kaderdir. Takdir ilahidir. Biz size delalet ediyoruz, biz sizi teşvik ediyoruz. Yol bulmaya, yön bulmaya, işte mürşit bulmaya. Ondan sonrası da artık e, hepimiz amel ettiğimiz kadar kazanacağız. Konuştuğumuzla, dinlediğimizle amel ettiğimiz kadar kazanacağız. Allah Teala kaybetmekten muhafaza eylesin. Amin. Korktuğumuz şey kaybetmek. İnsan kalbi fırıldak gibi bir şey. Bir anda dönüyor o yana, dönüyor bu yana. Bir anda tehlikeli durumlar olabiliyor yani. Eski inandığı değerleri bir anda bir insan reddedebiliyor. Allah Allah. Şaşırılacak iş. Ehl-i sünnet adam ehl-i sünnetten çıkmış bakıyorsun. Mezhebi değiştirmiş, Şii olmuş. Ya ehl-i sünnet adam, tarikat ehli adam, Vehhabi olmuş falan çok. Çok olmasa da rastlanabiliyor. Bundan dolayı Ya Rabbi, akşam namazının sünnetinden sonra okunan dua var. Akşam namazının sünnetini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, bazı kere mescitte kılar, bazı kere evvabinleri de mescitte kılar, bazı kere hanesine girer. Hanesinde kılar. İşte hangi hanımındaysa nöbeti. Öyle de olduğu için annelerimizden bunlara rastlayanlar vardır. Annelerimiz çok hadis-i şerif rivayet ediyor o bakımdan. Ümmü Seleme annemiz olacak radıyallahu teala anha. Öyle hatırlıyorum ya, Meymune validemiz olabilir mi bilmiyorum. Ümmü Seleme olabilir radıyallahu teala anha. Akşam namazını kıldıktan sonra yani eve geldi, gelirdi diyor. Demek onun nöbetinde rastladığı denk geldi. Ee, sün, iki rekat kılardı. Yani akşamın sünnetidir. Dünya kelamı konuşmayacağından emin olanlar yani evi yakında olup evinde kılmakta sünnetleri sünnettir. Ama yatsıya kadar itikaf yapacaksa o başka.
Ama arada dünya kelam girer de okuyacaklar unutur veyahut da birisi konuşturur onu diye. Ki şu anda o tehlike çok var. Onun için camide kılıyoruz. Namazı kıldı diyor. Namazdan sonra şu duayı okudu. Dualarım kitabında var. Akşam namazının sünnetinden sonra okunacak dua diye. Dualarım kitabından o fihristen bulabilirsiniz yani. Sayfasını bilmiyorum. Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinike. Yani bu kısa bir duadır ama çok büyük bir duadır. Çok önemli bir duadır. Demek akşam namazının sünnetinden sonra okunması da ayrı bir sünnet oluyor. Çünkü dualar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okuduğu bütün dualar sünnettir. Ama bazısının da nesi var? Zamanı var. Başka zaman okunmaz mı? Okunur. Ama vaktinde okunursa iki sünnet birden hasıl olur. Ey kalpleri istediği tarafa çeviren Allah! Celle şanuhu celle şanuhu. Hakka çevirir, batıla çevirir, doğruya çevirir, eğriye çevirir. E niye eğriye çeviriyor? E sen hak ediyorsun, aranıyorsun. İradeni, kudretini eğriye kullanıyorsun. Onun için eğriye çeviriyor. Seni zorlan eğriye niye çevirsin Allah-u Teala? Evet. Ama imtihan olması için senin istediğini yapıyor sana. Yine de yanlış istersek bizim istediğimizi yapma bize ya Rabbi. Külli irade senin elindedir ya Rabbi. Biz istesek de yanlış bir şeyler sen isteme bizim hakkımızda ya Rabbi. Yaratma hakkımızda ya Rabbi. Allahümme amin, Allahümme salli aleyhi ve sellem. Ve alâ aleyhi ve sahbihi ve sellem. Ama tabi imtihan iktizasıdır. Bir şey irade edersin. Mevla da onu irade ediyor. Mecbur olmadığı halde. İmtihan hikmetine binaen. Onun için bazı da kulunun kalbini eğriye çevirir. Ey kalpleri dilediği tarafa çeviren Rabbim, tebbit kalbi alâ dinike, benim kalbimi senin dinin üzerinde çok sabit eyle. Amin. Bu da akşam namazının sünnetinden sonra. Yani kitaptan birkaç kere tekrar edilse falan ezberinizde de kalır. Çok uzun da bir şey değil. Allahümme anni alâ zikrike ve şükrike ve husnü ibadetik. O her namazdan sonra mesela. Onu herhalde ezberlemişsinizdir artık. Değil mi? O her namazdan, farz, sünnet, her namazdan sonra. Ya Muaz, ben seni seviyorum. İnni uhibbuke. La tede'anne dubura külli salatin en tekul. Her namazın ardından şunu demeyi terk etme. Ya Rabbi zikrine, şükrüne ve güzel ibadetine karşı bana yardım eyle. Amin. Bunu da her namazdan sonra deniyor. Vakit müsaade oldukça unutmamak lazım. Akşamın sünnetinden sonra mutlaka Allahümme ya mukallibel kulûb sebbit kalbi ala dinike. Yani kısası bu. Daha uzun rivayetleri de olabilir. Ama böylece Mevla'ya yalvaralım, müracaat edelim.